İbrahim Hacı Osmanoğlu da bu yıl Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak istiyor.
Ne güzel. <laughs> İşte ha. Ha, ha.
Burada Galatasaray'ı kıyım kıyım doğuracaklar.
E, iki, iki yılda bak bir şey söyleyeceğim.
Galatasaray iddiası bu.
İşte bu Galatasaray iddiası değil. Bu Galatasaray'ın yıllarca Türk futbolunda yaptığı çok büyük bir algı operasyonu. Şimdi bu hakemi etkilemeye çalışıyorlar.
Tabii doğru. Aynen.
Bak yüzde bir milyon bunda da Galatasaray'ın müthiş bir taktiği var. Bu hakemi etkilemeye çalışıyorlar abi. Ben sana bir şey söyleyeyim. Direkt bak söylüyorum.
Ben ben Slavko Vincic adını büyük bir sevgiyle ve hayranlıkla takdir ediyorum.
Sana soru soruyorum o zaman. Ay, Zuki'de
İbrahim Hacı Osmanoğlu her ne kadar programın başında söylediğim sen bu görevde olmaman lazım.
bunu geç.
Çünkü zaten sen dediğin lafı tükürdüğün yani e, sana yalatlar bu lafı.
Ya
Sen ona rağmen burada stop diyorum kendime, duruyorum.
çok iyi bir hoca.
Sen Slavko Vincic ismiyle doğru yaptın diyorum.
Büyük büyük hakemi getir.
Ha.
Ha, bravo. Hakkını ver.
Keşke o lafı etmeseydin diyorum.
Şimdi ama ben sana bir şey söyleyeyim. Ya et.
Tükürdüğünü yaladın ama bence doğru adam getirdin.
Abi bu onu yaptı ama şimdi bunu da doğru yaptı.
Tamam, bunu da doğru yaptın.
Onu yanlış yaptı. Bunu doğru yaptı.
Onu söylemeyecekti.
Ya, ya söyledi. Bitti.
Bunu işte çok yapıyor bu hatalar.
Tamam.
Bak bir tane hata olur.
Ya belki toparlar şimdi, dur.
İki tane hata olur.
Toparlayacak.
Her konuştukça batan bir başkan kimdir?
Ya
Bakınız İbrahim Hacı Osmanoğlu derim. Neyse uzatmıyorum.
şimdi dur. Son son bunu son bunu bağlayayım.
Doğru bir hakem getirdi.
Sen başka bir konuya geçelim o zaman. Son şunu söylemek istiyorum. Savaş anket yapıyor. Şu anda anketi başlatsın. İstiyorsa maç gününe kadar. İstiyorsa yarın akşam Telegol'e kadar. Bu hakem mi yönetsin Türkiye'de? Herkese soralım arkadaş. Milyonlar da bu işin Telegol'ün içinde biz kamuya açık hizmet yapmıyoruz şu anda.
Evet.
Bu hakem mi yönetsin bu maçı? Halil Umut Meler mi yönetsin bu maçı? Ya ben sana bir söyleyeceğim. Halil Umut Meler de sıralama da çok kötü değil abi biliyorsun U E F A'da. İlk yirmide filan hakemimiz. Helal olsun çocuğa da. Bu kadar eziyoruz, bitiriyoruz. Ama sana en iyi hakemini getirdi şimdi. Bırakalım yönetsin ya. Bu Galatasaray ne abi yanıyor şunlar, onlar, bunlar.
Yönetsin bir şey demiyorum ki.
Her yere yayıyorlar burası.
Bu resimlerin benim açımdan hiçbir sakıncası, hiçbir manidar tarafı yoktur.
Ya elli tane koysan olur ya. Abi elli tane koysan olur ya. Senle benim.
Dün İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu izledim.
Siz sana... Dur şunu bağlayacağım.
Yine güzel bir laf etti. Dedi ki bu adam dedi yani e, Slavko Vincic adam görevlendirildi buraya. Talimatla geldi ve bütün kariyerini bitirmek için. Yüzde yüz doğru bir laf etti. Adam Şampiyonlar Ligi'nde daha Perşembe, Çarşamba günü maç yönetmiş. Kalkıp da buraya bir Fenerbahçe'yi kazandırmak uğruna kendi kariyerini yerle bir edecek.
Sen ne diyorsun ya? Ne yapacak? Ne yapacak? Kaç yaşında bu hakem? kırk beş yaşında hakem abi. Dediğin gibi hayatını mı bitirecek?
Ya yapmaz tabii ki böyle bir şey. Canım. Bana göre son derece düzgün bir seçim yapmışlar.
Ayıp şey. Ya bunlar bak.
İyi bir hakem getirmişler.
Bunlar Gaz, bunlar Galatasaray'ın yıllarca yaptığı müthiş bir algı operasyonu. Şampiyonluklarda bu işi çok iyi kullanıyor. Gidecek şimdi bu hakem. Sen ne korkuyorsun abi? Sen Galatasaray'sın. Okan Buruk niye korkuyorsun ki? Takımın iyi, doğru mu? Ben yenerim diyorsun Fenerbahçe'yi. Çık al. Sana da adaletli bir hakem geldi ilk kez. Boş ver abi, sen futbol adamısın. Tartışma. Çık Fenerbahçe'yi yen. Al sana hakem. Ertesi gün Türkiye'de kimse bunu bahane etmesin. Esas buradan kim zararlı çıkar biliyor musun? Eğer bu hakemle Fenerbahçe yenilirse başka bir konu olur.